Telefonun nesi vardı bana anlatır mısın kardeşim?
Abi motorun üstüne oturduk, arka camı kırıldı. Gittik telefoncuya gönderdik. Arka camı yaptırdı. Ekranın kapağı çıkıktı. Telefoncuya söyledik hani böyle böyle problem var. Bant kırık falan derken abi. Getirdik abi, telefonu yaptı, açılmadı.
Kapak kırıldı, ekran da birazcık açılmıştı.
Ekran açıldı. İçindeki bant gözüktü, koptu. Ondan sonra abi zaten ekran komple gitti.
Kontrol edilmemiş, kapağı takılmış, gönderilmiş.
Doğru abi.
Tamam. O zaman şöyle diyoruz, endişe etme, hallederiz. Kardeşim üzgünüz, telefonun olmadı. Olmadığından kastım şu, artık bu saatten sonrası cerrahi operasyon. Yani anakartını yarmamız gerekecek. Çünkü cihaz reset atıyor, toparlanmıyor, tamam mı? Artık darbe almış, arka kapağı değişmiş. Bataryası çok kötü durumda zaten, ikiye bölünmüş neredeyse ortasından. Yani şöyle söyleyeyim sana, gözle görünür bir bölünürlük değil, içerideki kömürün bölünmesinden bahsediyorum. Yani anlayacağım bu saatten sonraki cerrahi operasyona girer. Sen de şehir dışına çıktığın için mecburen üzülerekten sana teslim ediyorum kardeşim. Kusurumuza bakma. Yani vaktin olsaydı hallederdik bir şekilde.
Sağlık olsun.
E, burada yoğun biliyorsun, böyle her şeye böyle odaklanamıyoruz. Hakkını helal et yani, yapacak bir şey yok kardeşim. Bu da böyle olsun.
Evet.
Eyvallah kardeşim.